Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, saatlerce uğraşmadan gerçeğini aratmayan yalancı profiterol tarifim var. Bir kere denediğinizde sürekli yapmak isteyeceğiniz bir tarif. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle kremamı hazırlıyorum. Bunun için tenceremin içerisine 3 yemek kaşığı dolusu buğday veya mısır nişastası, 3 yemek kaşığı dolusu un ve 1 su bardağı şekerimi alıyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu şekilde yaptığımda kremamın kıvamı daha pürüzsüz bir kıvamda oluyor arkadaşlar. Sizler de denerseniz bunu fark edersiniz. Kuru malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra içerisine 1 litre sütümü ilave ediyorum. Ve 1 adet yumurta sarımı da içerisine ekliyorum. İsterseniz 2 adet de kullanabilirsiniz. Ben bir tane kullanmayı tercih ettim. Sütümü ve yumurtamı da ilave ettikten sonra iyice karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın altını açıyorum. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kremam kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvamda. Kaynamaya başladıktan sonra 1-2 dakika daha ocağımda tutuyorum ve ocağımdan alıyorum. Kremamı daha çabuk soğuması için başka bir kabımın içerisine boşaltıyorum. Daha sonra üzerinin kabuk bağlamaması için üzerini streç film ile kapatıyorum. Bu şekilde üzerini güzelce kapatalım. Kremamı hazırladım. Artık soğumaya bırakıyorum. Kremamızın iyice soğuması gerekiyor arkadaşlar. Kremamı iyice soğuttum. Üzerindeki streç filmi alıyorum ve bir miktar karıştırıyorum. Şu an gördüğünüz kıvamı oldukça sert arkadaşlar ama bu sizi korkutmasın. Biraz sonra kıvamı gerçekten çok güzel bir tatlıya dönüşecek. Bir miktar çırptıktan sonra içerisine yarım su bardağı soğuk sütümü ilave ediyorum. Ve bir pakette krem şantimi içerisine ekliyorum.
Sütümü ve krem şantimi içerisine ekledim. Çırpmaya başlıyorum. Kıvamı pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar çırpmamız gerekiyor arkadaşlar. Yaklaşık 5-6 dakika çırpıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Artık kremamı hazırladım. İçerisine kedi dillerimi bu şekilde elimle bölüyorum. Gelişi güzel bölebilirsiniz. Toplamda 15-16 tane kedi dili kullandım. Bir paket yeterli oluyor arkadaşlar. Zaten bir paketin içerisinde iki paket oluyor. Kedi dili bisküvilerimi elimle bölerek içerisine ekledim. İyice karıştırıyorum. Tatlımın ilk aşamasını tamamladım. Artık tatlımı bu şekilde büyük boy bir yuvarlak borcamın içerisine alıyorum. İsterseniz bu tatlıyı yapmak için farklı kalıplarda kullanabilirsiniz. Üzerini spatula ile düzeltiyorum ve tatlımı bir kenara alıyorum. Tatlımın üzeri için artık çikolata sosuma geçiyorum. Bunun için tenceremin içerisine 1 yemek kaşığı dolusu buğday veya mısır nişastası, 1 yemek kaşığı dolusu kakao. Bu arada çekim yaparken kamera ile ilgili bir sıkıntı yaşadım arkadaşlar. Kakao ve nişasta koyduğum kısmını çekmemiş. Bunun için bu şekilde gösterdim sizlere. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırdım. İçerisine 500 milim sütümü ilave ediyorum. İyice karıştırmaya devam ediyorum. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Bu arada koyduğum malzemeleri dolu dolu koydum arkadaşlar. Çikolata sosum kaynamaya başladı. İçerisine bir çay kaşığı margarin veya tereyağı, 1 yemek kaşığı kadar da sürme çikolatamı ilave ediyorum. İyice karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum. Çikolata sosumun kıvamı biraz cıvık gibi gözüküyor arkadaşlar ama soğuduktan sonra kıvam alıyor. Bunun için tereddütünüz olmasın.
Hazırlayıp soğuttuğum çikolata sosumu tatlımın üzerine gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi çikolata sosumun kıvamı da gayet güzel oldu. Zaten bir miktar kıvamının akışkan olmasını istediğim için bu şekilde hazırladım. Üzerine spatula ile düzeltiyorum. Her yerine eşit miktarda yayıyorum. Tatlımın üzerini süslemek için çikolata parçacıkları kullandım. Sizler tatlınızın üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tatlımı servis etmek için hazırladım. İsterseniz hemen servis edebilirsiniz. İsterseniz de biraz dinlendirip daha sonra servis edebilirsiniz. Artık tatlımı dilimleme aşamasına geçiyorum. Tatlımı her dilimlediğimde bıçağımı bir peçeteyle siliyorum. Çünkü arasındaki malzemelerin birbirine karışmasını istemiyorum arkadaşlar. Alt kısmı beyaz, üst kısmında çikolata sosu olduğu için birbirine karışma ihtimali çok yüksek. Bunun için sizlere de tavsiye ederim. Tatlımı dilimledim. Bir dilimini alıp nasıl göründüğünü sizlere de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Kedi dilleri de gayet güzel bir şekilde yumuşuyorlar arkadaşlar. Kesinlikle tereddütünüz olmasın. Kıvamına ve lezzetine hayran kalacağınız, denediğinizde bir kez daha yapmak isteyeceğiniz oldukça kolay ve en pratik tatlı tariflerinden bir tanesi. Saatlerce uğraşmadan canınız profiterol çektiğinde bu tarifi kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimi bu kısmına kadar dinleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yazmayı kesinlikle unutmayın. Yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın.